Merhaba değerli dostlar. Bugün genel bir tekrar videosuyla karşınızdayım. Bu videoda e, şu ana kadar işlediğimiz konuların Lingua Latina, Latince ders kitabı birde paralel olan sayfalarını göreceğiz arkadaşlar. Bir yandan da tabii nefes almış olacağız. Yani bu videoları arka arkaya izliyorsanız eğer sizler için yorucu olduğunun farkındayım. Biraz da böyle aktif dinlenme olsun istiyorum. Birinci sayfada grammatika giriş, Latin dili ile ilgili tarihsel bir e, açıklama var. Latin sözcüğü Orta İtalya'nın bir bölgesinin adı olan Latium sözcüğünden gelmedir diyor kitabımız. Fakat Latin dili Lingua Latina bu bir e, arkadaşlar nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Lingua Latina. Yani nasıl lingua? Latina lingua. Latin dili. Burada sıfat Latina'dır, isme uymuştur. Latin dili deyimiyle Latium dili değil, Latium'da kurulmuş olan Roma kentinin dili kastedilir. Latium dilinin gelişmesinden doğan bu dil Roma'dan yavaş yavaş bütün İtalya'ya, sonraları Roma İmparatorluğu'nun gelişmesiyle batıda Akdeniz çevresindeki ülkelere, doğuda Karadeniz kıyılarına kadar yayılmıştır. Bu dilden Orta Çağ'ın başlangıcında Roma dilleri yani İtalyan, Fransız, İspanyol, Portekiz, Reto-Roman ve Rumen dilleri gelişmiştir. Fakat Latince'nin kendisini ölmüş sanmamalı, ben de aynı görüşteyim. Bu dil devlette ve kilisede, bilimde ve okulda en yeni zamanlara kadar yaşamaya devam etmiştir. Latin dilinin etkisi altında kalmayan bir Avrupa dili hemen hemen yoktur. Bilim terminolojisinde de Latince'nin payı çok büyüktür diyor Rode ve Samim Sinanoğlu. Evet, yazı ve söyleniş zaten ilk derste okumuştuk, değerlendirmiştik, e, açıklamalarımızı yapmıştık. C'yi her zaman K diye okuyun. Geri kalan harfler zaten Türkçe'de olduğu gibi demiştik. Burada okuma kuralları var. Tekrar durdurarak arkadaşlar videoyu buraları okuyabilirsiniz. Kelime sınıfları dedik. Çekimli kelimeler şunlardır. İsim, sıfat, zamir, sayı sıfatı, fiil. Sayı sıfatına henüz geçmedik hiç. Ee, çekimsiz kelimeler, zarflar, ön takılar, bağlaçlar ve ünlemler.
İsim ve sıfatlar, isim ve sıfatlar dikkat edilecek bazı noktalar vardır diyor kitabımız. Cins, genus, her cisim, özür dilerim, her isim ya erkek ya dişi cinstendir ya da cinsizdir demiş. Masculinum, femininum ya da nötrum olmak zorunda. Bu neutum diye yazılmış. Nötrum olması lazım. Yani rum, orada T ile R arasında bir R var. T ile U arasında bir R var arkadaşlar. Sıfatlar üç cinslidir diyor. Sayı, tekil, sayı. Ee, evet, sıfatlar yani şunu demeye çalışıyor. Ee, bir sıfat ya maskulinumdur, ya femininumdur ya da nötrumdur. Yanındaki isme göre sıfat cinsini belirler, kendine bir cins edinir. İkinci nokta sayı noktası. Bir isim veya sıfat her zaman ya tekildir ya da çoğuldur. Tekilse singularis, çoğulsa pluralis. Hali vardır isim veya sıfatın. Nominativus, genitivus, dativus, accusativus ve vocativus. Burada sıra tabii farklı bizim e, Faruk Zeki Perek'in kitabındaki sıradan. Bir de ablativus hali var. Bakın onu sona koymuşlar. Bakın vocativus'tan sonra burada ablativus hali, den hali, kimden ya da nereden sorularına karşılık verir diyor. Ne ile, nerede, ne zaman sorularını karşılamak için de e, kullanılır. Evet, isim çekimleri demiş kitabımız. Birinci çekim isimlerin genitivus singularis'i A E ile, yani A E ile, ikinci çekim isimlerin genitivus singularis'i I ile, üçüncü çekim isimlerin genitivus singularis'i is ile, dördüncü çekim isimlerin genitivus singularis'i us ile ve henüz e, tabi bu video çekildiğinde o video yüklenmiş olacak mı bilmiyorum ama beşinci çekim isimlerin genitivus singularis'i de E ile biter arkadaşlar. Sanırım çekilmiş olacak. Çünkü bu videoları arka arkaya çekiyorum. O yüzden daha sonra sıralamaları değiştirebilirim. O yüzden emin olamadım. Ama muhtemelen beşinci çekim isimleri yaptıktan sonra bu videoyu çekeceğim. Evet. Daha doğrusu bu videoyu yayınlayacağım. Fiillere bakıyoruz. Fiiller dikkat edilecek noktalarda belirtilmiş. Şahıs, sayı, kip ve zaman noktasında bir açıklamalar var. Hatta bir de cinsle ilgili açıklama var. Etken mi, edilgen mi olacak fiil? Biz zaten şu ana kadar da muhtemelen bu video yayınlandığında edilgen çatıyı da görmüş olacağız. Bütün bu noktaları belirten fiil şekillerine verbum finitum denir diyor. Verbum infinitum ise fiilin nomen şekilleri, yani isim ya da sıfat olarak kullanılan fiil şekilleridir.
Bu şekiller şunlardır diyor. İsim olarak kullanılan şekiller infinitivus, Türkçe'de mastar dediğimiz şekil, gerundium ve supinum. Sıfat olarak kullanılan şekiller participium, ortaç ya da sıfat fiil ve gerundivum. Bu konulara arkadaşlar yeri geldiğinde değineceğiz. Özellikle bu konuları işleyeceğiz. Şimdiden kafanız karışmasın. Fiil çekimleriyle ilgili bilgi var. Birinci çekim fiillerin mastarı, şimdiki zaman mastarı yani infinitivus hali A R ile, ikinci çekim fiillerin E R ile, üçüncü çekim sessiz harf fiillerinin yine E R ile, dördüncü çekim fiillerin ise I R ile bitiyordu. Katışık fiiller diyor. Vadere gitmek, yürümek, invadere içine doğru yürümek, gitmek, istila etmek. Latince'de bir ön takı ya da başka bir örnek, önek ile bir basit fiilin birleşmesinden oluşmuş birçok katışık fiil vardır. Katışık fiillerin anlamları basit fiillere göre daha belirtilidir, daha detaylıdır demek istiyor. Kedere yürümek, çekilmek, abscedere bir yerden uzaklaşarak yürümek, uzaklaşmak anlamında. Antecedere önden yürümek, decedere çekilip gitmek, discedere bir yerden ayrılarak çekilmek, bir yerden ayrılarak çekilmek veya gitmek, ayrılmak. Excedere dışarı doğru yürümek, çıkmak. Intercedere araya girmek, praecedere önden yürümek, procedere ileri, ileriye doğru yürümek, ilerlemek ve recedere geriye doğru yürümek, geri çekilmek. Ondan sonra kitabımız daha önce yaptığımız, defalarca tekrarladığımız, bakın sonu A ile biten birinci çekim isimlerle çekim olayına giriyor, başlıyor o konuya. Burada as ile biten Yunanca özel isimlerle ilgili bir bilgi var. As ile biten bir takım Yunan özel isimleri de birinci isim çekimine girer. Bunlar şu örneğe göre çekilir diyor. Aineas, Ainai, Ainai, Aineam, Ainean veya Ainea, Ainea. Tabii ki bu nominativus, genitivus, dativus, accusativus, vocativus ve ablativus çekim sırasına göre arkadaşlar. Siz de sonu as ile biten bazı Yunanca özel, Yunan dilinden Latin diline geçmiş olan özel isimleri bu örneği gözünüzde tutarak çekebilirsiniz. Üçüncü çekim e, diyor. Üçüncü fiil çekimi diyor. Tabii niye burada üçüncü fiil çekimine geçti? Evet. Yani birinci ve ikinci çekimden niye bahsetmedi de direkt geçti.
Onu anlamadım yani. Enteresan. Evet, birinci ve ikinciden değil, üçüncüden başlıyor. Neyse. Praesens e, activum indicativi diyor. Tabii böyle indikatif niye diyor? Indicativus demesi lazım. Şu şekilde çekilir diyor. Scribo, scribere fiili, scribo, scribis, scribit, scribimus, scribitis, scribunt. Not demiş. Meteore gibi gövdeleri u ile biten fiillerin çekiminde bir özellik yoktur demiş. Evet, bakın burada açıklamalar var. Zaten bu açıklamaları bir kısmını biz farklı videolarda aralara sıkıştırdık. Mutlaka dile getirdik arkadaşlar. Buraları durdurup tekrar tekrar okuyabilirsiniz, not alabilirsiniz arkadaşlar. İkinci çekim isimlerden amicus örneğiyle bakın bir çekim var karşımızda. Hem tekil hem çoğul. Ee, nötrum bir isim olarak bellum çekilmiş. Ve üçüncü fiil çekiminin imperfectum activum indicativus haliyle devam edilmiş. İndikat, yani imperfectum çekimi anlatılmış. Priamo quinquaginta filii erant. Priamus'un elli oğlu vardı. Bu örneği önceki videoda yapmıştık sanırım. Öyle hatırlıyorum. Birinin bir şeye sahip olması dativus ve esse ile ifade edilebilir demiş. Yani burada Priamo dativus halde Priamus'un Priamus'un elli oğlu vardı. Priamus için elli oğul söz konusu oldu gibi. Yani tam e, mantığı bu aslında. Dativus ve esse kullanımı. Septem filii, quinquaginta filii. Latince'de birden yukarı olan sayı sıfatlarının yanında çoğul şekilleri kullanılır. Septem filii. Septem yedi demek, yedi kız. Septem filii veya quinquaginta filii, elli oğul gibi. Deus isminin çekimi, Tanrı isminin çekimi, Tanrı anlamındaydı Deus. Tanrıça da Dea'ydı. Deus i, ikinci çekimden sonra us ile biten bir isim örneği arkadaşlar. Tanrı isminin çoğul nominativusu genellikle di'dir diyor. Bazen de dey'dir ya da di'dir. Çoğul dativusu ve ablativusu da dis'tir diyor. Bazen deis ya da diis'tir. Ve burada e, daha önceki bir videomuzda zaten bu sayfayı işlemiştik. Ben, sen, o, özür dilerim, ben, sen, biz, siz. Tabii Türkçe'de alıştık o, o'yu ve onları eklemeye. Burada ben, sen ve biz, siz şahıs zamirleri var sadece.
Üçüncü şahısa geçmiyorum. Onu daha sonra işleyeceğiz. Orayı hızlıca geçtim. Sakın görmemiş sayın, sayın arkadaşlar. O sayfayı lütfen e, videoyu geri sarıp durdurup bakmayın oraya. Daha sonra benim videomda öğreneceksiniz çünkü. Ablativus artı cum demiş. Cum artı ablativus olması lazım tabii ki. Ama burada me cum, te cum, se cum şeklinde kullanımlar var. Yani benimle, seninle ve secum. Daha işte buradaki sayfada olan açıklama buydu. Se ile ilgiliydi. Daha sonra göreceğiz onu. Secum kendisi ile birlikte. Nobiscum bizimle birlikte veya bizimle. Vobiscum sizinle veya sizinle birlikte. Burada gördüğünüz üzere cum artı ablativus kullanılır ama burada cum ablativus ifadesinin o şahıs zamirinin sonuna eklenmiş. Yani me cum, me beniydi veya bendendi. Me cum benimle. Te cum seninle. Nobis cum bizimle. Vobis cum sizinle. Nobis bizden veya bize, vobis size veya sizdendi. Kum'u sonuna bitiştiriyorsunuz. O zaman benimle, seninle, bizimle, senin, sizinle anlamlarındaki sözcükleri edinmiş oluyorsunuz. Üçüncü fiil çekiminde futurum örneği verilmiş kitabımızda. Burada bir imperativus hali var. Daha geçmedik imperativus'a geçiyor. O yüzden hızlıca geçiyorum. Henüz imperativus kipine gelmedik. Burada us aum ile biten, us aum ile biten sıfatların çekimi var. Örnek olarak bonus, bona, bonum gösterilmiş. Locus kelimesinin çoğul şekilleri. Locus i, ikinci çekimden sonra us ile biten bir isim masculinum cinsindedir. Yer isminin yer anlamındadır arkadaşlar bu. İki çoğul şekli vardır. Loci, locorum. Kitaplarda yerler ve loca locorum yerler. Evet. Ne demek istemiş burada anlamadım. Kitaplarda ne demek? Neyse geçiyorum onu. Esse yardımcı fiili. Olmak fiiliydi arkadaşlar. İngilizcesi to be. Zaten burada Fransızcası sanırım yazılmış. Sum, es, est, sumus, estis, sunt. Eram, eras, erat, eramus, eratis, erant. Praesens ve imperfectum halleri. Futurum hali ero, eris, erit, erimus, eritis, erunt. Imperativus halini geçiyorum. Burada bu şekilde bir açıklama var. Daha önce defalarca söyledik. Sıfat her iki halde de sayı, hal ve cins bakımından isme uyar demiş. Fluvius Magnus büyük nehir. Fluvius Magnus est nehir büyüktür. Insula parva küçük ada. Insula parva est ada küçüktür. Oppidum clarum. Oppidum clarum est. Oppidum kasabaydı. Kasaba veya şehirdi.
Clarum iyi, parlak, böyle şey anlamında, İngilizcesi de var zaten bunun. Değil mi? Clarum işte iyi kasabadır, parlak kasabadır, gözde kasabadır gibi anlamı var bunun. Kasaba değil de şehir anlamında da çevirebilirsiniz oppidum'u. Fluvii magni, fluvii magni büyük nehirler, büyük nehirler. Fluvii magni sunt, nehirler büyüktür şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Evet, diğer kalan iki örneği de siz yapın. Birinci ve ikinci isim çekimlerinin cins kuralları diyor. Bunları zaten bir kısmını işledik. Birinci isim çekiminin bir özelliği anlatılmış. Soru zamirlerine geçmiyorum. Er ile biten isimlerin çekimlerine geliyorum. Vir, viri erkek, puer gibi çekilir diyor, özel bir durum. Bakın. Er ile biten sıfatların çekimi ve esse fiilinin perfectum, plusquamperfectum ve futurum perfectum veya futurum e, exactum şekilleri. Biz bugüne kadar futurum perfectum olarak görmüştük. Kesin, yani gelecekte kesinleşecek olan eylem olduğu için exactum, exactus kesinleşmiş demek. Kesinlik belirten ifade demek. Evet. Fui, fueram, fuero şeklinde çekebilirsiniz. Evet, Latince fiilin temel gövdeleri üzerine bilgi var. Perfectum gövdesinden yapılan zamanlar var. Perfectum indicativusu, plusquamperfectum indicativusu diyor ve futurum exactum veya perfectum. İşaret zamiri konusunu geçiyorum. O anlamındaki. Evet, bunları da geçiyorum. Dördüncü isim çekimi örneği ve diğer tabii çekimler. Presens gövdesi. Tabii buna geçmiyoruz. Konjunktif şekillerine. Bunları daha sonra göreceğiz. Kendi kitabımıza sadık kalarak göreceğiz arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Beşinci çekim isimler örneği var şurada. Evet. Biraz yani Faruk Zeki Perek'in kitabını temel aldığımız için bize biraz karmaşık görünebilir arkadaşlar. Nitekim bana <laughs> öyle görünüyor. O yüzden bana kalırsa Faruk Zeki Perek'in kitabı daha iyi anlatıyor bu konuları. Daha derli toplu anlatıyor. Bu biraz daha dağınık ve karışık anlatıyor.
Evet. Burada işlemediğimiz konular da başladığı için bunları geçiyorum. Üçüncü isim çekiminden bahsediyorum. Daha doğrusu kitabımız bahsediyor. Ben size gösteriyorum. Zarfların yapılışı var. Burada başka konular var. Evet. Kitabımız üç aşağı beş yukarı bu şekilde ilerliyor bizim işlediğimiz konulara kadar. Evet arkadaşlar, kafanızda çok fazla karıştırmak istemediğim için sadece işlediğimiz konulardan bahsettim. Bu kitaptaki paralel konulardan bahsettim. Dolayısıyla bu videonun sonuna gelmiş olduk. Ee, kendinizi yormayın arkadaşlar. Umutsuzluğa kapılmayın. Latince güzel bir dildir. Ölü dil değildir. Bakın geçmişte hocalarımız bizler için kitaplar yazmış. Bizim için emek harcamışlar. Ee, siz de lütfen e, umutsuzluğa kapılmayın. Öğrenebilirsiniz. Geçmişte dünyanın dört bir yanında birçok insan bu dili öğrendi. Siz de öğrenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.